Gördün mü görüntüyü?
Görüntüyü görebiliyor musunuz arkadaşlar? Güneşin kaybolmasına çok az bir zaman var.
Keşke güneş kaybolunca şey yapsaydım ya.
Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir.
Bunu hemen dolaba kaldırayım.
Evet, biz soracak olursanız çok çok şükür iyiyiz.
Bakın. Görünüyor mu Merve?
Ver bakalım, ben onu göstereyim. Bizim amonyaklı pastamız arkadaşlar.
Çok güzel olmuş.
Bakar mısınız?
Kat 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 çok güzel.
Çok güzel olmuş. Ama işte çatladı yüzünün şeyini.
Sıcağıyla koydum dolaba, ondan oldu.
Çatal, kola. Biz bugün ne yapıyoruz kızlar, oğlanlar, büyükler, küçükler, teyzeler, ablalar? Denemediğimiz abur cuburların bir kısmını biriktirdik. Dedik ki bugün onu yapalım. Bugün canımız bir şey çekmek istemedi çünkü. Dedik boş geçmesin. En azından hem sohbet edelim hem de denemediğimiz abur cuburların bazılarını deneyelim dedim. İyi mi yaptık, kötü mü yaptık bilemiyorum. İyi yaptıysak yorumlara yazıverin. <laughs> Hem bir de yanında he.
O da lazım Merve, yapın dediler, yap, yapıyor ha. Yani çok fazla almaya gerek yok ki. Yenir mi yenmez mi bilemiyor.
He. Şimdi mesela bunların yarısı kalacak, yarısı yenecek. Ama önce ve önce şu yaptığımız amonyaklı pastayı ben tadım yapmak istiyorum.
Evet.
Çok merak ediyorum. Bir tane çatal alayım. Bismillah diyelim ve ilk bizim pastamızın tadına bakalım. Allah Allah. Baksana. Anam. Bu nasıl olmuş ki böyle?
Nasıl? Bu sertlik gitmiş işte.
Hmm. Çok güzel. Keşke arasının kremasını daha çok koyarmışız. Daha güzel olurmuş.
O zaman bak üstüne yetmiyordu.
İşte o zaman daha çok yapmak lazım. Ya da katını daha az yapmak lazım.
Evet.
Ama tadı var ya, mükemmel.
Çok güzel.
Çok güzel.
O sertlik gitmiş, yumuşacık şey olmuş değil mi?
Hı hı.
Nasıl sert idi değil mi?
Hı hı. Çok güzel. Hmm.
Sıcak koymayacaktın, koydurmayacaktın. Merve, ben sana koymayak dedim.
Ama arkadaşlar bir daha yaparsam daha az kat yaparım. Arasının kremasını daha çok korum.
Hı hı.
Bu çok katlı oldu mübarek. Hmm. Hmm.
Çok güzel olmuş vallahi.
Ama amonyak da daha <laughs> alamıyorum ben. Hani amonyaklıydı bu?
He mi? Ben hiç amonyak tadı alamıyorum veya değişik bir tat alamıyorum.
Hatta ve hatta biraz daha ince açmak lazım bence. Değil mi?
He, biraz kabardı şeyin içinde.
Hı hı.
Hmm. Neyse bundan daha fazla yemeyeyim yoksa bunlara yer kalmayacak bende. İlk hangisini deneyelim? Bence şu ilk aldığım vardı ya arkadaşlar. Şu karabiberliymiş de ben sonradan fark ettim. Onu denemek istiyorum. Şöyle bir açalım.
Bulaşık olmasın diye.
Alo, kız karabiber kokuyor.
Merve tabaklara da koymadı.
He, bulaşık olmasın. Önce sen al bakalım.
Alayım bakalım.
Al bakalım.
Kulağa çek.
<laughs> Baksanıza resmen üstü karabiber kaynıyor.
Evet, karabiberli.
Arkadaşlar görünüyordur umarım.
Arkadaşlar. Bence güzel. Böyle. Güzel bence. Hı?
He. Karabiberi sevmediğim halde hem de çok yoğun bir karabiber kokusu var arkadaşlar. Ama bu güzel.
Tadı güzel.
Hı hı. Çok güzel.
Evet.
Beğendim vallahi. Ondan sonra şimdi çikolatalardan deneme yapalım. Aha, şunu deneyelim. İçi beyaz bilmem ne diyor. Bakalım. Aha, küçük bir tane şey çıktı.
Ha, parça parça. He.
He. Baksanıza. Arkadaşlar. Kız yerinde.
Güzel.
Ah.
Yemediğin zaman içinde kalsın.
He. Aha işte.
Hmm.
Güzel bu.
Hmm. Bence de güzel.
He, bir de bu ucuz bir çikolataydı arkadaşlar. Pek bir ümidim yoktu. Tadı kötü olur diye umuyordum ama
Güzel bence.
güzel. yüz birden almıştık. Almanıza.
Şu da ondan değil mi?
He, o da farklısı.
Yok, ondan değil.
Hı hı.
Hmm.
Şu?
O da ondan değil. Bu da beyaz çikolatalı. <gasps> Biz bunu açığını mı gidip almışız?
Ben ne bileyim.
Biz bunu gidip açığını mı aldık ki?
Ben ne bileyim, Merve alan sensin. At onu gitsin. Bırak.
Şaka gibiyiz. Hiç dikkat etmiyor bir şey alırken. Bu da böyle beyaz çikolatalı arkadaşlar. Ana.
Oo.
Maşallah içinde bir krema var.
Bir tuhaf koku var değil mi? Kız bu bayat mı yoksa? Aa, beğenmedim.
Ben de beğenmedim. Şöyle gösteriverek. Beğenmedik arkadaşlar bunu. Yemeyeceğim.
Hı hı.
Teh, midem bulandı. Cipsi açak.
Aç.
Deniz tuzlu tortilla cipsi diyor. Şekli çok hoşuma gitti. Arkadaşlar şey, yapay zeka ile hazırlanmış bunun paketi. Merak ettim. Şeklini de tadını da. Aa, bildiğimiz üçgen cipsi.
Nasıl?
Aha. Bakayım.
Ee, ben bunu hiç sevmem.
Bu ne kız? Bu ne kız, saman gibi bir şey ya bu.
He. Ne tuzu var, ne baharatı var. Bu ne?
Kız hakikaten bu saman gibi bir şey ya. Bu ne böyle?
Aa.
Deniz tuzlu diye ama hiç tuz tadı da yok.
Yok, yok, yok.
Bu ne kız? Buna verdiğim paraya hep harcadım. <laughs> Karabiberli bile daha güzeldi.
Evet.
Hiç beğenmedim.
Ah.
Ee. Ay midem bulandı. <laughs>
He.
Çok midem bulandı. Aa. Kız sen ne biçim bir tövbe ya.
Bir daha bir daha alma ondan.
Yok kız alamayayım da.
Şu ağzımızı tatlandıracak bir şey al, aç Merve.
He, bir, bir de bunu açak bakalım. Bu da soğanlıydı güya. Önce bir koklama. Bu daha iyi vallahi.
Ondan iyi tabii. En azından tuzu var.
Bu güzel. Hı-hı. Bu güzel arkadaşlar. Soğanlı ve karabiberliyi sevdik. Ama şu sıfır.
Hmm.
Hiç beğenmedim.
Bunu marketlerde görürseniz almayın.
<laughs> Vallahi. Ay hiç.
Ne tadı var, ne tuzu var, ne baharatı var.
He kız.
Hiçbir şeyi yok.
Saman gibi. Bu güzel.
Hmm, şu da güzel.
Hı hı.
Bunlar kötü.
He. Şunu beğendik.
Ha, onu beğendik.
Ondan sonra. Ay kola var mı kız da?
<laughs> Şey vereyim mi sen? Almıştın ya.
He ondan da iyi olur. Midem bulandı resmen kız. Vallahi. Ay çok kötüydü ya. Vallahi midem bulandı.
Merve iki gündür çarşıya inmedik ya.
He.
Kolanın suyu koku kesildi.
Neyse pazartesi günü inerik ya. Hı, koy koy koy. Ben içerim bunun hepsini.
Bunu da neye benzettim biliyor musun? Tövbe tövbe neyse demeyeyim.
Deme tabii. <laughs> He?
Biraya benzettim. Biraya.
<laughs> Şimdi
Ben bunu da beğenmedim ben.
ben severim, içerim. Ama şundan mı deneyeyim?
Deneyelim.
En azından paketli dolaba koydum mu şey yapar. Bekler.
Şurada şey yok.
Bence bir tanesini ikimiz bölüşelim.
Evet.
Ay şekli de hoşuma gitti böyle karecene arkadaşlar.
Hmm. Evet.
Şöyle bir. Ana. Wow.
Aa.
Bence bu hoşumuza gidecek gibime geldi. Tabi bir halle kadar olmasa da.
He. Çok ahım şahım iyi değil ama yenmeyecek kadar da değil.
Yok yine de. He. Yani şunun gibi değil.
En kötüsü.
En kötüsü bu. Yok yok. Yenilebilir arkadaşlar.
Farkındaysan çok tatlı değil.
Hı hı. Ama bir halle gibi de değil yani.
Halley çok tatlı.
Şimdi şu gofreti deneyek. Ne çok denemediğimiz bizim çikolata varmış ki böyle.
Belki daha da vardır. Az ver.
Al bakayım. Nasıl?
Şeye benziyor. O BİM'de kırmızı paketli oluyor ya ona.
Hmm.
Öyle değil mi?
Hmm.
Bu da çok tatlı değil.
Ha. Yani fiyatına göre bence yenilebilir arkadaşlar. Fiyat performans ürününe ver.
Tatlı değil yani. Güzel yenilebilir.
Aynen öyle. Yani çikolata kalitesi pek güzel değil. Ama çok kötü de, şu çok kötü, çok.
Hmm.
Yenilecek gibi değil. Ama yenilir arkadaşlar. Çok ucuzdu. iki lira mıydı? iki küsür müydü?
En azından takipçilerimiz gördü.
Neydi?
Markete giderseler almazlar.
He. Almasınlar tabii. Fiyatına göre iyi bence. Ondan sonra şu fındıklı çikolatalar, fındıklı çikolata.
Oo, severim ben fındıklıyı.
Bakalım anacığım sevecek mi? Bundan iki tane varmış da bir tanesini açalım.
Onu açmaya. Ha.
Ay hep de erimiş ya. Bir de dolaba koyduydum. Ne ara bunlar eriyi şey yapıyor ben anlamıyorum ki. Dolaptan çıkarttım arkadaşlar.
Az ver bana. Oo.
Böyle şey.
Çok o.
Kız bölünsene.
Şu küçüğü ver.
Yok o küçüğü ben. <laughs>
Bu da gofretli.
Ne bu da gofret.
Niye burun kıvırdı? Merve.
Bilmiyorum.
Beğenmedin mi?
Ee, pek beğenemedim ben bunu. Çikolata kalitesini. Şu bile daha iyiydi.
Çok tatlı değil işte de.
Yok. Çikolatasının tadında bir tuhaf bir tat var. Ben o tat oldum mu? Her yerim tatlı tatlı oldu kız. Herhalde tatlıdan tiksineceğim. <laughs> Valla. Ben
Bir şey değil mi? Biz yine kendi bildiğimiz şeylerimizi alalım.
hiç güzel değil. Yani ben beğenmedim. Anama sorun bir de.
Yok, ben de pek beğenmedim.
<laughs>
Fındıklıyı beğenirim ama bunu ı-ı. Ee, Merve ne derler? Ucuz etin yahnesi bu kadar olur.
He. Aynen öyle. Ucuz etin yahnesi de bu kadar olur arkadaşlar.
Şu.
Onu en son deneyeyim. Ne oluyor kız?
Şunu mu?
Konuşuyorlar ya.
Nasıl konuşmayı böyle kavga ediyorlar gibi. Şu küçüğü deneyek bakalım. Ya tam işte çikolata, bak yakından göstermem lazım. Çikolatasının dış görünüşünden ben sevip sevmeyeceğimi anlayabiliyorum arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Böyle üstü şey şey beyaz beyaz gibi duruyor.
Hmm.
Aha. Al bakalım.
Hindistan cevizli mi bu? Yok.
Bakayım.
Kız bunun ortası delik Merve.
<laughs>
Kız içinde böcek möcek olmasın.
Anacığım eşiği de işine bak.
Ne yapayım?
Siz siz olun. Ucuz çikolata almayın arkadaşlar.
Bence de. Bak bunu da almayın arkadaşlar. Sütlü diyor ama. Aa.
Kız koy hele. Baygınlık geçireceğim. Bu ne biçim şey?
Heh, işte bu da bitsin Merve.
Son çikolata çok şükür. İçim dışım çikolata oldu.
Acaba nasıl?
Şu. Ta elimin üstü çikolata olmuş. Şaka gibi. Anam dur kız.
Aa, o da parça parça çıktı.
He, bu da parça parça çıktı. Ana.
Karamelli.
He, bu kesin güzeldir.
Bak hep çoğunu bana veriyor.
Bakacağız.
Uyan o.
<laughs> Nasıl? Ay.
Sen de beğenmedin.
<laughs> Niye biz pek beğenmedik bunları arkadaşlar?
Bir şey değil, çikolata.
Bu midem bulandı kız. Kız hakikaten çok midem bulandı ha. <laughs>
İnşallah tiksinirsin de bir daha almazsın Merve çikolata.
Vallahi midem bulandı. Ya niye ben bu kadar kötü oldum? Ay çok kötü oldum. Kim dediydi ki bana bunu denemediğimiz abur cubur?
Aa, şundan ye. Ah, bundan ye sırada kesin.
Ay çok kötü. Bu ne kız?
Aha, iyi oldu bak, al al. Aha.
Çikolataların hiçbirini beğenmedim. Sadece aha şu güzeldi. Arkadaşlar. Para yazık. Bütün paralarımı harcadım şu an. Sadece aha bu çikolatayı beğendim arkadaşlar. Bir de tabii şu yenilebilir. Diğerleri zordu. Şu cipsimin ikisini beğendik. Şu çok kötü.
Ay.
Ay yok, ben bu çikolataları yemem.
Mecbur yiyeceğim Merve, çöpe mi atacaksın onları?
Yok. Yemem. Midem bulandı. Ay. Nerede benim amonyaklı pastam ver? O değil şu.
Şu muydu? Allah seni kahretsin.
Kız.
Gülerek yeme bak, gerisine kaçar.
Hiç belli olmaz. Ağzıma kadar gidiveririm. Aa, yiyeyim diyecek ağzım tatlansın ya. Ay yok. Bunlar benim midem bulandı da. Ay vallahi çok midem bulandı.
Midem bulandı diyorsun, hala tatlı yiyor.
İşte bu benim kendi şeyim. Ağzımın tadı güzelsin diye yiyorum.
Ay.
Daha tövbe.
Bilmediğimiz marka şeyleri almayak.
Hele de ucuz olanlar arkadaşlar. Sakın ola sakın ucuz çikolata almayın.
Hele hele şu hiç.
Şekline güvenip almayın arkadaşlar. Paketinin cazibeliğine güvenip almayın. Ben paket...
Allah aşkına ne cazibesi var ki?
Bana bir cazibeli geldi.
Hayır. Tortilla cipsiymiş.
Alıverdim. Ha?
Tortilla, deniz tuzlu tortilla cipsi.
Deniz tuzu değil de tuz, tuzdan da pek alamadık biz.
Hiç tuz yok.
Yok anam yok. Bu işler pek benlik değil. Şimdi bir Alman çikolatası, bir İsveç çikolatası olaydı belki. Onu da marketlerde bulamadım ben. Her zaman satılıyordu. Ben şey alacağım zaman satılmıyor.
He. Neyse onu da bir videoda videoya ekleriz.
He.
Alırız öyle. Yeter yeter yeme daha yeter.
Ama Alman pastasını deneyin arkadaşlar.
Alman değil Rus pastasıymış.
Rus pastasıymış.
Ha. Bir takipçimiz öyle dedi ya.
Ama ya. Allah Allah.
He. Alman değil Rus pastası diye.
Hmm. Amonyaklı. Çok güzel.
Hmm.
Ama işte çok kat yaptık biz.
He. Hem de bir dahakine daha ince açarım.
Hmm. Şu mesela çok çok kabarmış.
He. Niyeyse çok kabardı şeye girdim. Aslında ince açtım.
He.
Bir de bir açtığım gibi böyle oklavayla da hep şey ettim böyle düzlettirdim.
Aynen öyle. Düzledi.
Ama yine kabardı. Bayağı kabardı hem de. Yeter yeter daha yeme.
Yiyemeyeceğim zaten. Çok midem bulandı. Midem bastırmadı bu şey. Vallahi çok midem bulandırdı bu çikolatalar benim kız. Neyse kızlar, bizim şeyimiz de bu kadar. De abur cubur deneme videosu. Daha çeker miyim? Tövbe çekmem. Vallahi yok. Midem bulandı. Ay. Vallahi hele görüyorum. İşte bilmem Hindistan sokak yemeklerini yiyenleri. Nasıl yiyorlar kız? Ana. Sonra da zehirleniyorlar.
<laughs>
Yok anam yok, benim mide çok hassas. Aha şunları bile kabul etmedi. <laughs>
Bu gece şey etmezsen iyiydi.
Hey vallahi ö, ö değil, gece kalkar geri çıkar durum bunlar. Vallahi billahi çok kötüydü yani. Sakın ola sakın ucuz çikolata almayın arkadaşlar. Beş tane alacağınıza bir tane kaliteli çikolata alın. Ben daha tövbe ucuz çikolata almam.
Yani.
Yani denemek için bile almam artık. Yok anam yok.
Denemiş olduk işte ha.
Vallahi yok. Neyse. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. <laughs> İnşallah severek ve beğenerek izlersiniz bu videoyu arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Haksız mıyım kız?
Evet.
Bilhassa yükselelim. Değil mi kız? Vallahi çok morallerim düşüyor bazen.
Çok yavaş gidiyor ya.
He kız. Aha bak yine modum düştü, gördünüz mü?
Merve.
Anlık düşüyor, anlık yükseliyor. Merve'nin modu da böyle işte. Neyse bak yine saçmalamaya <laughs> devam ediyoruz. Benim huy bu arkadaşlar. Böyle arada saçmalarım, saçmalarım, saçmalarım ama en sonunda düze çıkar mıyım? Çıkarım. Haksız mıyım? <laughs> Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. En önemlisi de ne? Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olup beğeni yapmayı da unutmayın. Allah'a emanet olun.
Ama sen sağlıklı beslenmiyorsun.
Vallahi sağlıklı beslenecek ortada şey de yok bilmiyorum ama yediğimiz ekmekte bile sağlık sorunu var.
Su da, suda da öyle.
Kapanış yaptık, devam ediyoruz. <laughs> Nasıl oluyor?